Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Kralı ve bu sizlerle birlikte Brawl Pass alıyoruz. Evet, elmas kapmacada iki kişi daha öldürürsem.
Brawl Pass'i alıyoruz ve kutu açılma.
Evet.
Çocuk 3 sezondur biriktiriyor.
Nerede lan? 2 2.
Ha, iki.
Evet, 1.
Evet, Ertuğrul 2 düşman yok ederse Brawl Pass alıyor.
Hadi bak. Evet, çok uzun zaman video atmamın nedeni de. Şimdi.
Bu diyeceğiz alamayacak yarım zaten 50 yıldır ben kasıyorum senin hesabı.
Aynen öyle, 50 yıldır bu kasıyor. Ben sadece 22. kademeye geldim. Başka hiçbir oynamadım. Hep bu geldi. Ben birkaç kademe atladım. Kaç? 23 kademe, 24 kademe, hatta belki 25 kademe falan atladım. Bu tamamen atladı.
Lan Tiki nereye yolladım?
<laughs> Vallahi
<laughs> Tiki yukarı yolladım yanlışlıkla.
evet. <laughs> Şimdi bizim evdeki internet çok kötü.
Sen kaç düşman yok ettin?
Bir video 5 saatte önce yükleniyor. Ama arkadaşlarımdaki olan internette 5 dakikada yükleniyor. O yüzden hem korona olduğu için gelemiyorum. O yüzden hiç video gelmedi. Ama artık geliyor. Az sonra video çekmeyenin ne kadar karakter?
Kaç düşman yok ettin? Kaç düşman yok ettin?
1.
Bir mi?
Dın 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 dın. Bir de ben yok oldum.
Lan kırdım.
Bekle bekle, burada bir yer doğacak mı? Doğacak. Tik doğdu. Ha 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 ha. Gel lan, gel gel. Ben gitmem ki. Mal mıyım ben?
Evet öylesin. <laughs>
<laughs>
Kaçma lan. Lan nasıl gitti o?
Salak, yemin ediyorum geri zeka.
<laughs> Al sen kaldın.
Çıktım, ne oldu lan?
Lan Tik'in kafası pusu kurdu yemin ediyorum. Ya Tik döverim seni lan, öldüm.
Bro. Ha, kim kimi dövüyormuş? Git lan Nani.
Ben onu dövdüm.
Nani git lan. Nani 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 Nani. Aha bitti.
Yes bitti. Dıt dıt Brawl Pass aldı.
Tamam, salıyoruz maçı onları biz.
Aynen yes bu sağ maçı.
Yani artık kurtarma ihtimalimiz de yok.
Mustafa var bak geliyor.
Aa git lan. Git dedi, ben git.
Neyse keselim bari şöyle.
Evet.
Lan oğlum başa yolladı. Maç bitti. Brawl Pass, Brawl Pass, Brawl Pass, Brawl Pass.
Bilmiyorum, bir düşman yok etmişim. <laughs> Tamam.
Lan imkansız.
Evet.
Evet Brawl Pass. Al bakayım elması.
Hayır. <laughs> Şimdi bak, video çekmeyin ne kadar karakter çıktı onu söyleyeceğim. Bak bu Shelly çıkmadı. <laughs> Shelly Max oldu.
<laughs> Geliyor işaretliyor ya.
Poco Max oldu. Edgar zaten beleş geldi. Tara çıktı. Byron çıktı. Crow çıktı. Sans çıktı. Ay Sans ne?
Sağ. <laughs> Ne alakası?
<laughs> Sandy çıktı. Sandy çıktı.
Undertale'e bağladık.
Sandy çıktı. Gale çıktı.
Sen oğlum sen dün çıkma videosunu çekmiştin ki.
Yo.
Çekmiştin yani şey.
Doğru lan. Ama Surge çıktı. Nani çıktı. B çıktı. Frank çıktı. Bibi çıktı.
Lan 50 yıl oldu lan. Bunlar 3. sınıfta çıktı. Sen 3.
Nerede oğlum?
sınıftayken.
Hayır. Oğlum.
Hadi neyse neyse aç. Aç bakalım.
Evet, hadi bakalım. O heyecanlı değilim.
Hadi bakalım. Aç aç. İlk önce elması al.
Al hadi bismillah. Al Brawl Pass'i. Al Brawl Pass'i.
Alıyorum. Alıyorum.
Al. Bas.
Başaramadım.
La.
<laughs> Lan. Alamıyormuşuz. Ah.
Yes.
5 elmasım kaldı. Ah. Evet. Hazırım. Hazırım.
İlk önce Albay Raf'ı alarak başla.
Hadi lan. Lütfen. Oğlum bu kal.
La.
Ay yanlış.
Geri zekalı. Bu da Albay Raf çıkarsa ağlarım bu sırada.
Tamam çıkmadı hiç. Tamam ilk başta Albay Raf'ı alacağım. Çünkü <laughs> şimdi kutularda Albay Raf çıkarsa şimdi bütün kutular başa gider.
Albay Raf daha değiller değil mi?
Alıyoruz. Alıyoruz. Aldık.
Dur. Albay Raf çıktı. Albay Raf çıktı. Bence bir gizemli çıkar ya bu kutulardan.
Hadi bakalım. Çıkmamış hiç karakter.
Savaş çık. Bak ilk önce önceki sezonda 3 tane biriktirdiğin kutulardan başla.
Hayır. Bunu da alayım. Belki Darli çıkar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ne alakalı?
Evet, Darli'yi de aldık. 2 saat dönüyor. Kasmadan.
Hadi.
Evet.
Hadi bence ilk önce önceki sezondan başla.
Aynen.
Hadi bakalım. Bak sıra sıra açalım. İlk sen aç.
1, 2, 3.
İlk sen aç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç.
Yo hepsini ben açacağım lan. Ben biriktirdim.
Hayır hayır hayır. Hadi hadi. Sıra sıra açalım oğlum. Bakalım kimde çıkacak. Ertuğrul açtı. 51 yazdı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı. Bunu ben. Bir dahakini de Yağız açacak. Kaç? 93. Ne alaka dayı?
Yazsın. Aa Albay Raf. Aa Albay Raf fulleyeceğiz bir de. Yaz buna basacaksın.
Yağız.
Bas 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 bas.
Bakalım.
100 çıkma.
Yeah.
Oha.
35 altından az çıkarsa karita çıkıyor garanti.
Oğlum kimse hiçbir şey çıkarmadı
Hı?
Şimdi savaş kutularından başla.
le.
Aynen.
Ertuğrul'la sıra yine. Bir dahaki bende.
Bismillah. Lan ne oluyor lan? Ne lan dik bir kutudan mes.
Bana sal. Hiçbir şey. Yağız'a var. Yağız savaş kutusu açacağım.
Bekle. Bekle. Aha şuradaki küçük kutu.
Savaş kutu.
Parmağında küçük bir şey.
Tamam yeter. Şimdi güç puanlarını verelim.
Oha oha.
Albay Raf'a güç puanlarını verelim şimdi.
Hı? Oğlum hayır.
Albay Raf'a güç puanlarını verelim. Aksesuarlarını falan çıkartırız belki. Nerede Albay Raf? Burada.
Ya doğru bana Albay Raf yok ya.
Lan ben yanlışlıkla Gale'a verecektim.
Bak burada Kolener yazıyor. Ben Colette anladım da. Colette mi var lan ben diyorum. Evet.
Git bakalım başka. Rozet paketini aç.
Aynen.
Ne çıktı? Bu yana niye Gale'a.
İyi aslında güzel lan. Bunu da alalım.
Oğlum altında install al bence. Nerede güç puanı? Daha ilerle bakalım.
Ben de aslında bir yapacağım.
Yok güç bende. Bunu da alalım. Sinirim bozuluyordu böyle kalınca.
Aha güç puanı.
Oha 100 tane.
Çökek.
Nerede lan?
Sonra aşağıdaki şeyi al. Bir Colette çıkar abi. Colette ve gizem çıkacak gibime geliyor. Colette garanti çıkacak ya bence. Ya Albay Raf kesinlikle çıkmayacak.
Çıktı bile oğlum. <laughs>
Al bayrağı.
Video 10 dakikaya geçerse yeni video açacağız.
Yok yok. Gerek yok. Yok oğlum.
Evet var.
Mobizen.
Yüklenmiyor oğlum, yüklenmiyor.
Aha 100 güç puanı. Hızlı açalım. Ne ara 6 dakika oldu dayı? Yükseltsene bir albayrafı. Ay 75 güç puanı var şurada.
Kutular açalım. Ha dur lan, hayır.
Tamam. Albayrafı yükselt.
Ay param yetmiyormuş. 5. 5 mi? Lan.
İyi oğlum.
Aslında evet iyi. Lan. Ha bu geldi.
Oha yes.
Oha daha 38 gün var Kaan. Nasıl iyi? 38 gün var daha. <laughs> Bu ne oğlum?
Özel görev var değil mi?
Lan Brawl Pass. Ha. Ödüller. Büyük kutular.
Aynen büyük kutuları aç. Aç sen. Aç. Hadi aç oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey çıkmadı. Sıra bende.
Siyah siyah açalım. Ondan sonra da ben de.
Bir şey çıkmadı. Yağız aç.
Büyük kutu aç. Bak şurada büyük kutu var.
Yağız aç. İki video halinde yükleyebiliriz bu kutu açılımını. 10 dakikaya geçerse video. Sen aç.
Evet ilk önce ben dedim boş ver dedin. Bu nasıl mantık?
Ya. Aa bir şey çıkıyor. Aa 8000 aksesuarı. Oğlum biraz yavaş aç.
Çıkacağın şeyi ben.
Sen çok yüksek aksesuarım yok aslında. Sıra bende. Bir şey vermedi.
Bak Brawl Pass'in başındaki kutuyu bile açmamışım lan ben. Şimdi açtım.
Evet. Yağız.
Dur bekle, büyük kutu arıyoruz. Aha şuradaki büyük kutuyu aç bak.
Yağız aç.
Mega kutuya tıklarsan döveriz seni. Bak ben tıkladım yanlışlıkla da neyse.
Bir şey çıkmadı. Yağız lan.
Lan ya senin var ya ben.
Neyse aç bakayım Ertuğrul. 5 yazdı.
Hiçbir şey yok. Yaz yüzünde kesinlikle.
Yağız takır tukur basma. Yavaş yavaş bas.
Aynen.
Oğlum ben hep taku tuku yapıyorum.
Boş konuşma.
Oğlum ben zaten kutulara taku tuku basıyorum.
Ver bakayım. Bir şey çıkmadı.
Bence bir şey karakter çıkmayacak. Benim şansıma karakter çıkmaz.
Savaş kutusu varmış ya.
Lan savaş kutusu var. Hepsini ben açacağım. Gidin lan.
<laughs> Tamam hepsini Ertuğrul aç aynen ya. Onu bekleriz.
Dın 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 dın.
Oğlum takır tukur açma lan.
Ay açacağım. Dın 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 dın. Lan.
Atıyoruz.
Mega açsana ya.
Dın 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 dın.
Dur lan Albayraf'ı yükselt. Biraz. Yani çıktım.
Abi Rafa güç puanı çıkmadı ki.
Mega kutu aç. Bence Albayraf oradan güç puanı çıkar.
Dın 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 dın.
Mega kutu aç hadi bak.
Hayır hayır.
Şimdi totem yap. Mega kutu aç.
Ya bir gel. İşine bak lan.
Oğlum hep böyle açmayalım. Oğlum mega kutuları sona bırakma.
Hepimizi ters döndürdüm.
Evet öyle yapacağım.
Hepimizi ters döndürdüm abicim.
Mega kutu en iyileri.
Tamam dur. Oğlum bir lan mega kutu aç bir tane. 43. Oğlum.
Lan ben bunu açmıştım.
Hayır lan sen daha şunu açtın.
Hayır oğlum ben bundan önce de açmıştım.
Oğlum bir tane mega kutu aç artık.
Bak Albay Raf'ın altındaki mega kutudan bence 6 yazacak. Bak şimdi mega kutuyu aç. 5 lan.
Ne oldu? 6 yazdı. Bak büyük 6.
Ya oğlum 6 yazdı.
Matematiğine tüküreyim. Puh.
Abi bir tane daha mega. Ne çıkacak? 5.
Ya abi benim şansıma karakter çıkmaz dedim ben. Lan oğlum dın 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 dın.
Büyük kutu.
Yanlışlıkla bir kutu açtım. Mega kutu görmüştüm de. Aha bir şey geliyor. Ne geliyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle yavaş aç. Hadi tıkla. Aa, Poco'nun şeyi.
Çıkacağın şeyi ben.
10 dakika olmak üzere video.
Dın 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 dın
Hadi bakalım. Hadi be bir karakter ya.
dın dın.
Bir karakter vermek zor olamaz Supercell. Colette ya. Colette bir şey mi?
O kadar bırakası biriktirdik biriktirdiğimize pişman olduk. Tut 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 lan.
Oo, Surgeon Aksarı. Ay yıldız gücü lan, Aksar mı?
Oo. Of.
Böyle böyle.
Ya ne yapıyorsun ha?
Haber yükselt.
Oğlum Albay Raf yok. Ya yükseltilmiyor.
Bakalım.
Bak dedim ben.
Adam akıllı güç puan çıkmamış.
Oğlum al 5 seviye lan oğlum ya.
5. Oğlum hadi lan.
10 dakika oldu. Hadi bismillah ya. Daha çok ha? Oo!
Colette.
Lan oğlum ben ya niye Colette çıksın dedin ya? Tüküreyim ağzına ya.
<laughs> Neyse oğlum bu da karakter.
Var ya Colette.
Allah Allah değil mi? Oldu.
Aha. Ben Aksar al.
Böyle ben tıklayacağım sefer.
Ya öf.
Aa, Piper'ınki lan.
Sen ben çıkar.
Neyse şimdi bu videoyu bitir.
Gerek. Oğlum zaten son kutular. Hatta bitti. Yo varmış. Aha.
6. Hadi bir gizemli. Ya oğlum bu ne ya Pen'inki?
Oğlum çok fazla şey çıktı.
Oğlum, bütün şeyler, karakterin şeyleri güzel bence.
Lan oğlum.
Şimdi bu videoyu durduracağız. Yani bitireceğiz. Sonra Albay Raf'ı deneyeceğimiz bir tane video çekeceğiz.
Onda da ben olayım.
Ya shit.
<laughs> Hadi.
İşine bak. Tamam bitti kutular galiba.
Bitti mi?
Öbürküleri açarsak zaten video 6 saat. Tamam bitti.
Ya.
Evet video beğendiyseniz ve kanalı beğendiyseniz miydi lan?
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Vallahi video çekmeyeli unutmuşum ben. Evet video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar isterse abone.
Mükemmel bir kutu açılımı değildi.
Evet hadi bye.